Emedur nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Emedur bulantı ve kusma sorunlarının kontrolünde kullanılan etkili bir ilaçtır. Emedur nedir? Ne işe yarar? Etken maddesi nedir? Nasıl kullanılır? Yan etkileri nedir? Kimler kullanamaz? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Emedur film kaplı tablet, ampul ve sapozitör formlarında bulunuyor, bulantı ve kusmayı engelleyen antiemetik ilaçlar grubuna dahildir. Emedur beyinde kusmaya yol açan sinyalleri azaltarak etkisini gösterir. Normal reçeteli bir ilaçtır. Bu ilacı eczaneden reçeteli ya da reçetesiz olarak satın alabilirsiniz. Hamile olan kişilerde ve emziren kişilerde doktor önerisi ile bu ilaç kullanılabilir. Bulanık görme, tansiyon düşüklüğü, ishal görülmesi, karaciğer bozukluğu, kas krampları, sarılık, hepatit gibi yan etkiler görülebilir. Bu yan etkiler görüldüğü takdirde ilacın kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza haber vermelisiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.